Aziz kardeşlerim, ilmin künhüne vakıf olmuş arif kişiler, Euzubillahimineşşeytanirracim'i ibadet ve taatin birinci makamı addederler. Bunsuz ibadete yaklaşmazlar. Çünkü abdestsiz Kur'an-ı Azimüşşan'ı tutmak, namazı kılmak doğru olmayacağı gibi, eûzüsüz ibadete yaklaşmak da olmaz. Zira sohbetimizin başında okuduğumuz Nahl suresi ayet 98'de mealen Cenab-ı Halik-i Zülcelal, şimdi Kur'an'ı okumak istediğin zaman hemen o kovulmuş şeytandan Allah'a sığın, Euzubillahimineşşeytanirracim de buyurulmuş. Ellezî yuvesvisu fî sudûrin nâs ayet-i celilesinde insanın sadrına vesvese veren şeytanın şerrinden Allah'a sığınmaklığımız remzedilmiştir. Ulema-i muhakkikinden Muhammed Tirmizi bu hususu kitabında şöyle beyan etmektedir. Kalp, akıl ve marifet mahallidir. Şeytanın zafer bulmaya kastettiği asıl kalptir. Şeytan evvela insanın sadrına gelir. Zira insanın sadrı kalbin hisarıdır. Sadra yol bulup girerse şeytanı hatırat ve envaı türlü fasit fikirler, gam ve gussa, hırs ve tama kalbi doldurur. Kalp bu fena fikirlerle doldukça daralır. Artık gözü dünyayı görür, ahireti görmez olur. İbadet ve taatten lezzet duyamaz. Ancak Müslüman ilk önce kalbe hücum eden bu şeytani fikirleri kalbin kalesi olan sadırdan çıkarırsa kalp bu sıkıntıya düşmez. Bu açıklamadan edindiğimiz intibaa göre sadra nüfuz eden bu gibi şeytani fikirlerden kendini muhafaza eden bir kimsenin adeti ibadete, ibadeti ubudete, ubudeti de ubudiyete yükselir. Dünyanın alayişinden daralmaz.
İnşirah Sure-i Celilesi'nin ilk ayetinde de Cenab-ı Halik-i Zülcelal "Elem neşrah leke sadrak", Habibim biz senin sadrını genişletmedik mi? Demek suretiyle sadra sahip olabilmenin ancak Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla kabil olacağı duyurulmuştur. Musa aleyhisselam da bu ihtiyaca binaen Rabbi şrahli sadri, Ya Rab benim sadrımı genişlet diye ilticada bulunmuştur. Halbuki Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Rabbisinden istemeden onun sadrı genişletilmişti. Muhakkikin ulema buradaki inceliğe temasla Musa aleyhisselam mürit ve talip, Muhammed aleyhisselam murat ve matlub idi der. Euzü'nün gizli ve aşikar pek çok esrarı vardır. Euzu billah, yani ben Allah'a sığınırım demekle kul kendi aczini itiraf eder, ancak Allah Teala'nın kuvvet ve kudret sahibi olduğunu bilir ve ona her aciz gibi iltica eder. Şüphesiz ki bu sır Allah'a yaklaşmanın en sağlam yoludur. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh, Ya Rabbi beni yaratmakta ne hikmet vardır? Münacatına hikmet beni görmektir. Ruhunun aynasında muhabbetimi kalbine koymaktır. Cevabını alınca bu sırra binaen acizden başka kendisine usul çaresi olmayan Allah'a hamdolsun demiştir. Büyük Veli Bayezid Bestami Hazretleri 30 sene geceli gündüzlü riyazat-ı şakka ile ibadet etmiş iken Allahu Teala'nın "Ey Bayezid, benim hazinelerim ibadetle doludur. Bana kurbiyet etmek istersen acz ile gel." Kelamıyla tenvir edilmiş. Bu hadiseyle istenilen aciz olduğu biz ümmet-i Muhammed'e Allahü Teala'nın bir lütfu olarak duyurulmuştur. Somuncu Baba Hamidüddin Aksarayi Hazretleri de ibadet çokluğuna yoktur itibar, kulundan Halik'i hoşlanmayınca.
Mevla-i Müteal yapılan kulluk vazifelerimizi rızasına uygun kılarak hoşnut olacağı bahtiyar kullarından eylesin bizleri.